Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bu görmüş olduğunuz benim daracık bahçemde beyaz incir ağacı. Şöyle meyvelerini görüyorsunuz. Birinci meyvesini döktü. İkinci kez meyve vermeye başladı. Ben bu incir ağacını kesecektim. Şimdi meyve verdiği için kesmeye kıyamadım. Ve arkadaşlar bakınız benim incir ağacım kiraz da verdi. Buradan da biraz da verdi. Tabii ki arkadaşlar bu şaka. Bu kirazları benim hanım sağ olsun böyle şeylere meraklıdır, takmış. Öyle e, bak e, incir ağacında kiraz bitti hesabı yapmış. Ben de kendi kendi ben de kendi isteği üzerine çekimi yapıyorum.
Dalından kiraz yiyoruz de.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bakalım. Şurada da incir ağacı, e, meyvemiz var, görünüyor. Evet değerli dostlar, iyi seyirler, hoşça kalın.